Merhaba, Videogüren YouTube kanalında fotoğraf ipuçları videolarında bugün kuş besleyeceğiz. Kuş beslememizin bir sebebi olacak tabii ki en temel fotoğraf kriterlerinden, tekniklerinden bir tanesini, yani enstantaneyi, örtücü hızını çok basit bir şekilde konuşacağız. Biliyorsunuz enstantane sensörün önündeki perdenin açılıp kapanması arasında geçen süre ve öncelikli görevi de ışığın sensöre ulaşma süresini kontrol etmesi. Ama bunun bir görsel etkisi var. Biraz ondan bahsetmemiz gerekiyor. Enstantane rakamı yükseldikçe beş yüz, bin, iki bin, dört bin gibi değerlere çıktıkça perde daha çabuk açılıp kapanıyor ve hareketli konuların hareketlerinin tek bir anını kaydetme, hareketi dondurma şansı veriyor. Enstantane değeri düştüğü zaman rakam altmış, otuz, on beş, sekiz gibi değerlere düştüğünde perde daha uzun süre açık kalıyor. Işık daha uzun süre sensörünüze ulaşıyor. Bu arada hareketli bir konu varsa bu hareketlerin sürecini de kaydetme şansı oluyor. Bu da hareketleri flu olarak gösterme imkanı bize veriyor. Bir üçüncü teknik var, pan tekniği. Onu başka bir videoda ayrıca detaylı inceleyeceğiz. Ancak burada birazdan umudumuz o ki yemleri attığımız zaman kuşlar gelecek. Öncelikli olarak yüksek enstantane ile kuşların hareketini dondurmaya çalışacağız. Bunun için yapmam gereken tabii ki ışık ölçümü yaparken enstantane ve diyafram birbirine bağlı olduğu için diyaframı mümkün olan en açık değere getirmek. Kullandığım objektif Olympus'un on iki kırk beş dört diyafram sabit objektifi. Dolayısıyla bununla dört diyaframa, en açık diyaframa getirdiğimde ve kuşlara doğru baktığımda enstantanenin bir bölü bine yükseldiğini görüyorum. Şimdi haince bir hareketle kuşları uçurmam gerekiyor ki o hareketleri nasıl yakaladığımızı görelim. Ama bundan önce makinemi yine seri çekime alacağım. Çünkü tek bir kare yerine o uçma anını daha çok çekme şansım olsun. Hemen şöyle uçan üç beş tane kuşu çektim. Etraftan da kimse bize kızmasın. Videoyu izleyenler de kızmasın. Sadece eğitim amaçlı uçuruyoruz kuşlara. Herhangi bir zararımız yok. Biraz daha yem atacağım. Kuş işçi çalıştırıyor oluyoruz ama aynı zamanda kadrajımı da biraz daraltarak kuşların yoğun olarak göründüğü bir yeri kullanmak istiyorum. Hem elimi çırptım hem kuşları uçurdum. <laughs> Bayağı iyi oldu. Birkaç örnek fotoğrafta göreceksiniz ki kuşların kanatlarının donduğunu görme şansınız var. Şimdi bunu farklı bir şeyle e, uygulayacağım. Belki gelen geçenlerden korkan kuş olursa diye bekliyorum ama.
Kuşların hiç umurunda değil vallahi. Son bir yemimiz daha var, bunu da atalım. Şimdi diyaframı en kısık değere, yani yirmi ikiye getiriyorum. Bu durumda enstantane değerim bir bölü yirmiye kadar düştü. Yani artık perdem daha uzun süre açık kalacak. Dolayısıyla şimdi çektiğim fotoğraflarda sabit duran yerler net kalırken ben makineyi sabit tuttuğum için hareketli olan konuların flu olduğunu göreceğiz. Bu çektiğim fotoğraflarda genel bir görüntü çektim. Daha sonra kuşlara yaklaştırıp da bakacağız. O gördüğünüz fotoğraflarda kuşların bir önceki fotoğrafa oranla daha flu olduğunu görme şansınız olacak. Bir de yaklaşalım. Bu tarz fotoğraflarda, yani düşük enstantaneyle çektiğiniz fotoğraflarda önemli olan nokta şu: hareketli olan konu dışında her şeyin net olması. Yani bunu sizin isteyerek yaptığınızın görünmesi. Eğer bütün fotoğraf flu olursa, öyle bir örnekte koyacağım. Dolayısıyla biz şunu anlarız: enstantane çok düşmüş ve fotoğrafçı bununla baş edememiş. İsterseniz şöyle iki üç adım atalım. Şuradan gelen trafikte de bu tekniğin aynısını hızlı bir şekilde uygulayalım. Şimdi biraz önce kuşlarla yaptığımız denemenin aynısını araçlarla deneyeceğiz. Eskiden ortaokul, lisede matematik fen öğretmenleri bir şey anlattığı zaman hocam iyi güzel de bu bilgi bizim gerçek hayatta ne işimize yarayacak diye soruyorduk. İşte şimdi bu bilginin gerçek hayatta ne işimize yaradığını görme şansımız olacak. Hemen arkamda bir trafik zaman zaman yavaşlasa da akar durumda. Dolayısıyla aynı sistemi uygulayacağım. Yani önce en açık diyaframı seçiyorum. Enstantane yükseliyor. Fotoğrafları çektiğim zaman araçları dondurabildiğimi görüyorum. Şimdi diyaframı en kısa getiriyorum. Yani yirmi iki diyaframa. Dolayısıyla şimdi aynı yere baktığımda enstantanenin daha düşük olduğunu göreceğim. Şimdi bu fotoğraflara dikkat ederseniz araçların önceki fotoğraflarda olduğu gibi net olmadığını göreceğiz. Daha sonra ilerleyen videolarda özellikle gün batımı ve gece başlangıcında trafik izlerini, çekimlerini konuşacağız. Ve o videoyu konuştuğumuzda, o videoyu izlediğinizde bu temel teknik bilginin ne işimize yaradığına dair çok daha detaylı bir bilgi görme şansımız olacak. Ama enstantane ile ilgili temel bilgiyi şöyle bağlayalım. Eğer çektiğiniz fotoğraftaki hareketleri dondurmak istiyorsanız yüksek enstantane değerlerine bir bölü bin, bir bölü iki bin, bir bölü dört bin gibi değerleri. Eğer hareketi flu göstermek istiyorsanız bir bölü otuz, bir bölü on beş, bir bölü sekiz gibi değerleri kullanmak işinizi çok kolaylaştıracak. Enstantane düştüğünde hareketli konu dışında kalan her yerin net olmasına da dikkat etmeniz gerekecek. Zaman zaman bunun için makinenizi sabitlemeniz, belki bir tripod kullanmanız çok yardımcı olacaktır.
Videogren YouTube kanalında fotoğraf ipuçları videolarında temel teknik bilgilerden enstantaneye dair birkaç örnekle konuştuk. Yeni videolarda görüşmek üzere.